Şimdi oldu.
Başhekimim, ne yapıyorsunuz? Geç kaldınız zaten.
Ne?
Her şeye. Bir de dekan aradı yine. Döneceksiniz değil mi? Yani dekana. Barış hocam ama dekan bu. Görmezden gelemezsiniz. Bakın kalp damarının en ünlü 3 hocası gitti. Bölüm başkanı değişti.
Ferahladık bir Ebru. Fena mı oldu?
Peki bir de ceza infaz meselesi.
Vallahi açıldı ortalık. Delikanlı. Merhaba. Ne yapıyorsun burada? Gel tanışalım. Barış ben. Kayıp mı oldun bakalım? Hı? Tamam, tamam. Hiç sorun yok. Tamam.
Kuzey. Kuzey oğlum ne yaptın? Ay ben çok özür dilerim. Hemen silerim şimdi.
Olur mu öyle şey? Lütfen, lütfen rahat olun. Bir temizlik görevlisi bakabilir mi buraya lütfen?
Yanımızda yedek kıyafetlerimiz var anneciğim. Silerim şimdi, tamam mı? Temizleriz, merak etme.
Siz de sakin olun lütfen. Ben sizin için ne yapabilirim?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam. Bizim zaten randevumuz var psikiyatriyle. Hadi anneciğim gel gidelim.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Merhaba Kuzey. Gelebilir miyim? İstersen bir de mor tak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim adım Andaç. Bir ev yapıyorsun sanırım. Ben çok iyi ev yaparım biliyor musun? Bir de benden çok daha iyi ev yapan bir arkadaşım var. Onu çağıralım mı? Bay Hurma! Bay Hurma! Gelir misiniz lütfen? Efendim Andaç, ne oldu? Biz ev yapıyoruz da bize yardım eder misin?
Gerek yok. Ev yapmayacağım.
Neden?
Çünkü babaları yok. Bak, bu da anne. Ama hep üzgün.
Baba yok diye mi üzgün? Hı hı. Bu konuda benimle konuşmak ister misin? Evet, çok doğru söyledin Hurma. Evet. Kuzey'le daha güzel oyunlar oynayabilmek için onu daha iyi tanıyor olmamız lazım. Evet. O zaman bize birazcık müsaade eder misin? Baş başa konuşalım. Belki seni daha sonra tekrar çağırırız. Hı? Hadi görüşürüz. Kuzey, bu odadayken biraz senden bahsedelim mi? Sanırım böyle konuşmak istiyorsun. Peki. Seni doğru mu anlıyorum? Hı hı. Anneni üzdüğünü mü düşünüyorsun? Buraya gelmeden önce bu dosyaya baktım. Bu dosya seninle ilgili. Seni daha iyi anlamak için baktım. Babanı kaybetmişsin birkaç yıl önce. Bu konuda benimle konuşmak ister misin? 4 farklı ilaç kullandığın yazıyor. Bu seni zorlamış olabilir. Çok normal. İlaçları neden kullandığını biliyor musun? Okulda bana anlatmak isteyeceğin herhangi bir şey olmuş olabilir mi? Hı. Kuzey, ne yapalım biliyor musun? Hadi gel bu ilaçların hepsini bırakalım. Hı? Ne dersin?
Kuzey eskiden çok enerjik bir çocuktu. Kıpır kıpırdı. Evde zor tutardım onu. Tüm mahallenin neşesiydi. Tatlı belaydı ama. Babasını kaybettikten sonra huyu değişti aslında. Hiç öfkesi inadı yoktu benim çocuğumun. Okuldan da şikayet üstüne şikayet gelmeye başladı.
Ne tür şikayetler?
Derslerini dinlemiyormuş.
Hı.
Ödevlerini de yapmamaya başladı mesela. Aslında çok çalışkandı. Arkadaşlarıyla da hırgür çıkınca işler büyüdü. <laughs> Özel okul tabii. Önce rehberlik servisine, oradan da psikiyatriye gittik.
Onlar da zamanla dozları artırarak bu 4 farklı ilacı yazdılar, öyle mi?
Mutlaka kullanması lazım dediler bana, ne bileyim.
İlaçları kullanmaya başlayınca bir sakinledi. Ama konuşmaz, oyun oynamaz oldu benim çocuğum. Yani kullan deyince doktor...
Öfkesini kontrol altına almışlar ama Kuzey'in asıl problemini anlayabilmemişler. Yani semptomu tedavi etmişler, asıl hastalığı yok.
Asıl hastalığı ne ki?
Bilmiyoruz. Kuzey'in gerçekten neye ihtiyacı olduğunu anlamamız lazım önce. Çünkü o kadar fazla ilaç verilmiş ki konuşmuyor, anlatmıyor. Ben davranış terapisiyle hızlıca yol kat edebileceğimizi düşünüyorum. Yani konuşarak, anlayıp dinleyerek.
O zaman altını ıslatması falan bitecek mi? Yani derslerini iyi dinleyebilecek mi?
Şimdi bu tür şikayetler ilaçların yan etkisi olabilir. Çünkü bu ilaçlar uyuşukluğa neden olur değil mi hocam? Apatiye, tepkisizliğe neden olur. Hatta uyku düzensizliğine de. Ama bunu kesin olarak konuşamayız.
Ne diyorsunuz hocam? Yani ilaçlar yüzünden mi bu halde benim çocuğum? Ama bana mutlaka kullanması lazım dediler. Ben gerçekten onun iyiliği için.
Şimdi bakın bir çocuk psikiyatristi eğer çocuğunuza gerçekten onu anlayarak bir ilaç reçete ettiyse bunun mutlaka faydasını görürsünüz ama anladığım kadarıyla siz birazcık terapileri aksatmışsınız ve sürekli doktor değiştirmişsiniz.
Evet, benim hatam. Yani terapilerde daha düzenli gitmemiz lazımdı. Kuzey gitmek istemeyince ben de ısrar etmedim. Sonra başka doktora gittik. Yine sevmedi.
Hı.
Yani benim çocuğum benim yüzümden mi bu halde?
Lütfen yapmayın. Kendinizi suçlamanızın hiçbir faydası yok. Siz annesi olarak elbette ki çocuğunuz için en iyisini istersiniz. Hepimizin çocuğu var, sizi anlıyoruz. Hem hiçbir şey çözümsüz değil. Biz sizin yanınızdayız.
Elbette ki yanınızdayız. Süreç sadece Kuzey için değil, sizin için de çok çetin olmuştur.
Şimdi ben ilaçları kademeli olarak kesip davranış terapisine başlamayı istiyorum. Tabii ki siz de müsaade ederseniz. Bir bakalım Kuzey için hangi ilaç ne kadar gerekli ona bir bakalım. Ama bence Kuzey'in ilaca değil, onu anlayıp onunla konuşacak birine ihtiyacı var.
Ne bileyim, yani hepsini birden de kesince daha kötü olmasın.
Oğlunuzun gülümsediğini en son ne zaman gördünüz?
Andaç hocam, çizimlerime bakmak istemişsiniz.
Ceylan, şimdi müsait değilim. Daha sonra bakalım mı? Olur mu?
Olur, tamam.